Dur kalkma, otur otur. Çünkü geldi Gaffur, selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mob Games'in Poppy Playtime Chapter üç ile alakalı yayınladığı bir video hakkında konuşacağız. Tepki vereceğiz, yorumlayacağız. Minnak kedi kuyruğumuzdan da teoriler uyduracağız. Şimdi e, bu videoyu Mob Games ne zaman yayınladı? sıfır üç sıfır üç iki bin yirmi üç. Peki o tarihte ne oldu? Garten of Banban Chapter iki çıktı. Yani iki oyun şirketi de bu tarihlerden e, ekmeğini yedi. Çünkü önemli tarih. sıfır üç sıfır üç yirmi üç. Yani bir kafiyesi var. İki şirket de bundan istifade, faydalanmak istedi ve faydalandılar da tabii. Garten of Banban Chapter iki oyunu çıkararak daha büyük faydalandı. Poppy Playtime'da boş durmadı. Hisseleri düşmesin diye onlar da çok önemli, gizemli bir bol bol teorilerin olduğu bir video yayınladı. Aynı bir ay önce Huggy Wuggy'nin fabrikadan kaçış videosu gibi öyle bir kaset tarzında izlerken bir sürü e, gizem, detay bulacağımız bir video yayınladı pisicikler. Her zaman yaptığımız gibi yapalım. Önce baştan sona hiçbir şey yapmadan, e, bir şey demeden izleyelim. Ondan sonra beraber pati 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 yavaş yavaş yorumlayıp izleriz. Haydi başlayalım. Evet, burada çevirmesi gereken bir sürü şey var. Pisicik. Playtime Co çalışanları eğitmek gibi bir şey diyor burada. Bir konu hakkında çalışanları eğitiyorlar. Adım bir falan filan var burada. Adım adım galiba gösteriyor pisicikler. Oyuncaklar var. <laughs> Kissy Missy! Kissy Missy! Ah, bana çok kızgın, biliyorum onu bırakıp Bamba nereye gittiğim için. Oh! Bir anda aydınlık oldu. Kissy Missy karanlıkta sanki hareket etti gibi. Adım iki diyor pisicikler. Bunları çevireceğiz, merak etmeyin. Şu an sadece izliyoruz da. İşçiler Kissy Missy'yi bağlamış. Burada da Kissy Missy galiba nasıl e, bağlayacaklarını falan gösteriyorlar da. Kissy Missy niye bağlıyorsun ki? O sessiz sakin kendi halinde zararsız bir oyuncak. Ha, trene bindiriyorlar Kissy Missy'yi. Hem. Abi. Bir dakika, bir dakika. Kırmızı bir yazı çıktı. Arkada beyaz bir yazı varken <laughs> neler oluyor? Lan bağlamış. Oha be, ayıp be. Kissy Missy'mi bağlamışlar pisicikler.
Kissy Missy'yi bir yere götürüyorlar trenle. Onu taşıyorlar. Ya bağlamaya gerek yoktu ki ya. O zararsız bir oyuncak değil mi abi Kissy Missy? Evet, şu an tren kalkıyor gidiyor. Bak bak gene bir kırmızı yazı çıkıyor. Bak burada bir gizem var. Onu, onu bakacağız. Onu çözeceğiz pisicik. Ah be. Bugün de kimin için yakalım sütün altını? Yak pisicik yak. Kissy Missy için yak. Ve adım yedi. <laughs> Oh my god. Pati aşkına. Burada Kissy Missy G kuvveti yiyor. <laughs> Oy yavaş. Yavaş. What? İşçiler ölmüş. Ee, görüntüler kayıp mı? Wow, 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 miyav pisicikler. Mina kedi gözlerim neler gördü öyle. Hemen en baştan teker teker yavaş yavaş başlayalım pisicikler. Şimdi burada bir durdur. Burada bir yazılar var. En yukarıdan başlayalım. Ama önce videonun ben başlığını söylemedim pisicik. Videonun başlığı yani Mob Games şöyle paylaştı videoyu. Sınırlı yer değiştirme bin dokuz yüz doksan beş. Yani burada bir yer değiştirme muhabbeti var. Gördüğümüz kadarıyla ve Kissy Missy'nin yerini değiştirecekler. Bunda okeyiz. Peki bundan bir ay önce e, Huggy Wuggy'nin bin dokuz yüz doksan iki yılında oyuncak fabrikasından kaçış videosunu yayınlamışlardı kaset olarak. Bu da üç yıl sonrasını gösteriyor. Hmm, okey. Şimdi yukarıda ne yazıyor? Bu bant, yani şu an izleyeceğimiz bant pisicikler, üçüncü taraf imha ekibinden beklenmedik görüntüler içeriyor. Hmm. Daha büyük bedenlerin yer değiştirme kılavuzu. Daha büyük beden dediği de galiba Kissy Missy. Yerim seni pisi pisi. Ee, aşağıda oha, bir dakika, görüntüleri izlemeye devam etme diyor. Ve onun hemen aşağısında da farklı dillerde yazıyor pisicikler. Aa, Rusça, Almanca galiba. Ne yazıyor bilmiyorum ama e, sanırım şunun aynısı yazıyor. Bu kaseti izlemeye devam etme ya da bu bantı işte yani. Evet, gerilim bir müzik var arkada. Çalışanlar Kissy Missy şu an trene yüklüyor ve ve Playtime Co çalışanlarına eğitim. Aşağıda da büyük beden taşıma kılavuzu yazıyor. Yani pisicikler burada bir çalışanlara, Playtime Co işçilerine eğitim veriliyor. Büyük beden nasıl taşınır? Büyük beden nasıl emniyete alınır gibisinden.
Hop. Aşama bir. Ee, B deposundan devi alın. Dev, dev mi? <laughs> Dev dediği Kissy Missy. O kadar büyük mü ya? Gerçi büyük ya. Değil mi? Dur şimdi göreceğiz zaten. Şu an siyah karanlık. Evet şu an Kissy Missy'nin olduğu depo. Oyuncaklar var. Hemen oyuncakların yanında Kissy Missy. Kissy Missy hareket mi ediyor? A? Bak ışıklar açıldığı an duruyor. Dikkatli bak pisicik, şu an Kissy Missy hareket. Bak bir yerlere oynuyor, oynuyor. Hop dur. Işıklar açıldı mı? Dur. Wow, güzel. Aklıma şey geldi. Hani Poppy Playtime Chapter ikide şu arkadaki tırtıl var ya, ondan kaçarken müzik durunca tırtıl da durmuyor muydu? Ya da ışıklar sönünce mi duruyordu? Bir şey oluyordu, tırtıl duruyordu. Yani bu Poppy Playtime şirketi, bilim adamları bu oyuncaklara bir eğitim vermiş. Onlara bir komut eğitimi vermiş. Mesela Kissy Missy'ye karanlıkta hareket etmesini ama ışıklar açılınca hop aniden durma eğitimi verilmiş. Bak şu an Kissy Missy sanki donmuş gibi. Huggy Wuggy de öyle değil miydi ya? İlk karşılaştığımızda Chapter birde donuktu. Hatta biz onu heykel sanmıştık. Ondan sonra hareket etmeye başladı falan filan. Yani burada bir eğitim söz konusu var. Hop arkayı hemen inceleyelim. Arkada e, Pidgey, yani Pidgey, Pidgey mi? Öyle mi, öyle mi okunuyordu bilmiyorum. Tırtıl ve Mommy Longlegs var. O mam, Mami'ye ne olmuş la? Ufalmış, parçalanmış, bölünmüş, ufacık bir şey kalmış. Koca anadan eser kalmamış şimdi. Kissy Missy çok mu uzun ya? Huggy Wuggy'den uzun bu arada galiba değil mi? Bacaklara baksana abi, şu bacağa bak hele. Evet evet, Kissy Missy Huggy Wuggy'den uzun. Uzun uzun pisicik. Gene tatlı mı tatlı surat ifadesiyle karşılıyor bizi Kissy Missy. Öyle şaşkın gözler, şaşkın bakışlar, güzel papyonu. Çok tatlısın be Kissy Missy. Keşke Huggy Wuggy değil de beni seçseydin be. Evet, devam edelim. Evet, adım iki. Devi güvenli şekilde emniyete alın. Ya bir gerek yok ki, zaten güvenli. Kissy Missy zararsız bir şey. Ya abi gerçekten buna gerek yok işçiler. Kıyamam ya, surat ifadesine bak hele. Ha, hep aynı, hiç değişmiyor. Çok tatlı. Şey, şey değil mi Kissy Missy'nin surat ifadesi? Videonun ilerleyen kısmında söyleyeceğim kime benzettiğimi ve burada da Kissy Missy'yi nasıl güvenli bir şekilde bağlayacaklarını gösteriyor şema halinde. Bunu bir Türk asla okumaz yani kılavuzu. <laughs> Ve aşama üç. Devi trene yükle. Ya Kissy Missy'den dev diye bahsetmeleri de bu arada itici yani. Şu an Kissy Missy trene yükleyecekler pisicikler. Mal mı lan bu? O benim bir tanem be. Evet, of ortama bak abi. Çernobil lan bu bildiğin. Böyle gaz maskesini takmış işçiler. Kıyafetlerini giymişler. Yerin altında. Şurada Play Care yazıyor. Zaten Chapter üçün Play Care'de geçeceğini biliyoruz yani pisicikler. Bu tren o zaman Play Care'e gidiyor demek. Hmm, aşama dört.
Bir dakika. Acil durumlar için pisicikler büyük e, el kitabı diye bir şey varmış. Onlara bakın diyor eğer acil bir durum olursa. Derken derken hop. Arkada kırmızı bir yazı çıkıyor. Pisicik. Devi bağlayan kayışları gevşetin. Ne? Arka planda birileri var pisicikler. Kissy Missy'yi serbest bırakmaya çalışan biri var. Bu kim? Oradaki işçilere yanlış bilgi veren biri var. Bir ajan var, bir muhbir var. Bu şirketin sahiplerinden biri mi? Yoksa kontrolden çıkmış bir deney oyuncak mı? bir sıfır sıfır altı mesela olabilir mi? Olabilir. Huggy Wuggy'nin kaçmasına da yardım eden biri vardı. Bir el var burada pisicik. Ee, saat şu an e, on kırk iki pisicikler. sekizinci ayın sekizinci günü ve tarih bin dokuz yüz doksan beş. Aa, Kissy Missy'nin suratı gene aynı ya. La şu bağlanır mı böyle ya pisicik? Küçük Emrah'a benzemiyor mu aynı he? Acıların oyuncağı Kissy Missy. <laughs> Evet, onu şu an trene bağlamışlar zalimler. Ee, ve adım beş. Kondüktör. Kondüktöre e, rotayı bildirin diyor pisicikler. Kondüktör demek e, bu trenlerde çalışan bir görevli, bir işçi. Hani yolcuların böyle biletlerini falan kontrol eder. Kondüktör o işe yarar. Kondüktöre rotayı bildir-, bildirdiler ve go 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 tren harekete geçti. Şurayı hatırlarsınız, Chapter ikiden bir bulmaca bilmece olayı vardı falan filan ve şu an tren harekete geçiyor. Hmm. Evet, şu an hızını birazcık arttırdı ve adım altı. Bir dakika, önce normalini okuyalım. Bakın normalinde taşıma esnasında devi kontrol edin diyor. Yani Kissy Missy'yi kontrol edin diyor. Normal bir talimat. Ama hoptur. Devi bağlayan kayışları serbest bırak. Daha demin gevşet demişti, şimdi serbest bırak diyor. Yani Kissy Missy'yi bırak diyor. Kim diyor? Neden diyor? Tabii bunu bilemeyiz pisicikler. <laughs> Garibim gidiyor vallahi. Hiçbir şeyden haberi yok. Ve aşama yedi. Arkada gene bir, bir şey yazıyor. Bak arkada pisicikler farklı bir şey yazıyor. Bir de kırmızıyla farklı bir şey yazıyor. Ben önce arkadakini okuyayım. Ee, lokasyonu değiştir diyor pisicikler. Yani trendekiler, trendeki işçiler, görevliler bir panik haline giriyor. Bir şeyler döndüğünü anlıyorlar, hissediyorlar ve hemen diyorlar ki lokasyonu değiştirelim diyorlar. Ama gizli bir el kayışları serbest bırak diye bir talimat veriyor. Ve tren öyle bir hızlanıyor ki bin dokuz yüz doksan beş yılında hızlı tren mi vardı la? Şu an G kuvvetini yedi Kissy Missy pisicikler. Ona rağmen suratı değişmiyor. Şu an Kissy Missy'nin suratı ee, yamulması gerekiyor derken.
Kissy Missy'nin elleri serbest mi? Evet, şu an tamamıyla serbest. Herhangi bir kayış, ip, zincir, kelepçe, hiçbir şey yok. Ve her iki tarafında da cesetler, ölüler var pisicikler. İşçiler ölmüş. Kanlar da Kissy Missy'nin üzerine bulaşmış. Şimdi teori zamanı pisicikler. Bunları kim öldürdü? Tabi. Yani tabi direkt şu anki görüntüyle kim öldürdü dersen Kissy Missy öldürdü derim, geçerim. Ama Kissy Missy zararsız biri ki. Hatırlayın Chapter ikide kapıyı açtı gitti. Hiçbir zarar vermedi. Yani neden işçileri öldürsün ki? Hem, hem Kissy Missy hiç hareket etmemiş gibi durmuyor mu pisicikler? Yani sanki yerinden bile oynamamış gibi duruyor. Ayrıyetten diyelim Kissy Missy gerçekten de buradan indi, aşağıya indi, şuraya, şuraya, bunları öldürdü. E ketçap mı la bu böyle sıçrayacak bu buraya böyle fışık fışık diye? Öyle bir şey yok ki. Birileri bence bu e, işçileri öldürmüş, kanlarını da şuraya buraya sürmüşler, Kissy Missy'nin üzerine de sürmüşler, suçu Kissy Missy'ye atmaya çalışmışlar. Ya da Kissy Missy gerçekten soğukkanlılıkla bunları öldürmüş. Gerçekten çok kötü biri. Ama benim hislerim pisicikler burada Kissy Missy'nin bir kurban olduğu yönünde. Birileri ona bu suçu atıyor. Cinayet Kissy Missy'nin üzerine kalacak gibi. Senin düşüncen ne pisicik? Kissy Missy iyi görünümlü, soğukkanlı bir katil mi? Yoksa onu katil göstermeye çalışan birileri var? Yoruma yaz pisicik. Evet, burada da görüntüler kayboluyor, bitiyor pisicik. Gerçekten etkileyici bir video olmuş pisicikler. Belli ki Chapter üçün ana kahramanı yok. Ana kahramanları var birden fazla. Huggy Wuggy ve Kissy Missy bence pisicikler. Ben öyle tahmin ediyorum. Hazır Poppy Playtime'a rakip bir oyun geldi biliyorsunuz. Ben de zaten oyununu oynadım. Bayağı da izlenmiş. E, ilginize, alakanıza, desteğinize çok teşekkür ediyorum. Garten of Banban diye bir oyun çıktı. Chapter iki muhteşemdi. Ben bu kadar iyi olacağını hiç beklemiyordum abi. Kötü öğretmen. Banban'ın böyle hain olması, sonlara doğru ben iyiyim demesi, karanlıkta bir yaratın olması, cool çocuklar, bilmem sınıf ortamı cart mükemmel olmuş. Yani o yüzden Poppy Playtime'ın biraz bence korkması, bir tık böyle e, alevlenmesi, bir tırsması gerekiyor. Çünkü rakipleri güçlenmeye başladı, güçleniyor, güçlü de bence. O yüzden Chapter üçün kötü çıkma ihtimali yok. Poppy Playtime, Mob Games, tamam mı? Muhteşem bir şey geleceğine ben biliyorum, inanıyorum muhteşem bir şey geleceğine. Yani aslında Garten of Banban'ın çıkması bizim işimize geldi. Neden? Poppy Playtime daha çok özenecek Chapter üçe. Chapter üçü şu an çıkartabilirdi. Çıkartmıyor. Neden? Rakipleri var. Rakiplerinden daha iyi olmak istiyor. Hadi bakalım. Ee, Poppy Playtime versus. Garten of Banban. Ortalığı kızıştırdım iyice. Hu hu. Pisicikler. <laughs> Yepyeni yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ama ilerleyen günlerde de bence ortalık ikiye ayrılacak. Banbancılar versus Poppy Playtime'cılar diye. <laughs> Kaos, savaş. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bay bay.